Dünya kocaman bir kitap ve bizler o kitabın sayfalarıyız. Kitap bittiğinde aklında kalan sadece iyilikler ve kötülükler olacak. Sen bu kitapta iyi bir hatıra bırak dost. Bakarsın yazarın en beğendiği kısım olursun. Mükafat bekleme. Kötülere karşı saf almanın verdiği hazdan daha büyük ödül ne olabilir ki? Başkalarını bir bütün halinde tutabilmek için kendinizi paramparça etmeyin. Allah size bir yol açarsa onu kimse kapatamaz. Çok şükür Rabbime. Eğer kalbinden emin değilsen kimsenin gününü ve gönlünü oyalama. Herkes kendi işine baksın değil. Herkes kendi içine baksın, böyle daha güzel. Görüntüye aldanmayın. Bir insanın çok yaşlı bir bedeni ama tekamül etmemiş bir ruhu olabilir. Veya bir insanın çok genç bir bedeni ama çok olgun bir ruhu olabilir. Anı yaşa. Bugün son günün olsa nasıl yaşardın? Sadece yirmi dört saat nefesin kalsa hiç yalansız, tamamen riyasız ne yapardın? Daha mı çok tebessüm eder, uyumaz yıldızlara mı bakardın? Demek çekinmeden sevgini söyler, dostlarını arardın. Belki gezebildiğin kadar gezer, bir o kadar çiçek koklardın. Acaba düşmanın kalır mıydı gönlünü alıp barışmadığın? Hadi zaman geçiyor, dakikalar su gibi akıyor. Son anların olsa bunlar ne yapardın? Birikmiş tüm paranla ihtiyacı olanlara yardım eder, harcayabildiğince harcar mıydın? Sanırım eleştirmezdin kimseyi, vakit iltifatlarına yetmezdi. Peki neden bugün değil, sonra? Son günün olsa ne katacak sana, artık anla. Dün gitti, yarın gelmedi, anı yaşa. Ölüm kesindir, hayat ise daima değişkendir. Rüzgarın esintisi, denizdeki dalga, hatta zihindeki düşünce gibi. Asla pes etme, mucizeler umudun tükendiği yerde başlar.
Kendi halinde olmak güzeldir, bu kadar hal bilmezin arasında. Hayat çatlak bardaktaki suya benzer, İçsen de tükenir, içmesen de. Bu yüzden hayattan tatlı almaya bak. Çünkü yaşasan da bitecek, yaşamasan da. Fazla ciddiye almayın şu hayatı. Nasıl olsa içinden sağ çıkamayacaksınız. Geçmişin keşkeleri ve geleceğin endişeleri şu anımızı çalan iki hırsızdır. Karamsar rüzgardan yakınır, iyimser değişmesini bekler, gerçekçi ise yelkenlerini ayarlar. Hayat küçük olmayacak kadar kısa, tüm hayatımızı hayıflanarak, endişelenerek, kıyaslama yaparak, şikayet ederek, dedikodu yaparak ya da küçük şeyleri kafamıza takarak harcıyoruz. Hayat bu kadar güzelken neden yarın umurumuzda bile olmayacak şeyleri bugün bu kadar büyütüyoruz? Tek yapmamız gereken tüm bu olumsuzlukları bir kenara bırakıp hayata odaklanmak ve tadını çıkarmayı bilmek. Bütün güzellikler bizimle, bakmayı değil, görmeyi öğrenmemiz gerek. Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır değil mi? Sevdiklerinizi, sevgilerinizi esirgemeyin. Kimsenin gücünü senin üzerinde denemesine izin verme. Kimsenin seni değersiz hissettirmesine izin verme. İnsanları nezaketinizle ezmeyin. Herkes nezaketi hak etmeyebilir. Onları sessizliğinizle ezin. Herkes ilginizi hak etmez. Güzel olma. Güzelliğin bir kadın için en önemli şey olduğunu söyleyip duruyorlar. Gerçekten bunu unut ve güzel olma. Kızgın ol, zeki ol, esprili ol, kibar ol, ilginç ol, komik ol, maceracı ol, çılgın ol, yetenekli ol. Diğerlerinden güzel olmaktan başka olabileceğin bir sürü şey var. Her şeyden önce her zaman kendin ol. Bu her zaman güzel olmaktan çok daha önemli. Az korkun, çok ümit edin, az yiyin, çok çiğneyin, az konuşun, çok şey ifade edin, az kızın, çok sevin, iyi şeyler sizindir. Hayatı kaybetmenin kıyısına yaklaşanlar onu daha iyi tanırlar.
Vade denilince kiminin aklına ömür gelir, kiminin aklına ise banka hesabı. Bu dünyadaki kavga aynı kelimeyi farklı anlayanların kavgasıdır. Aradığını bulmaktan çok bulduğunun kıymetini bilmek daha önemlidir. Şunu sakın unutmayın, önemli olan tek bir an vardır, o da şimdidir. Çünkü bir tek ona sözümüz geçer. Her gün yataktan kalktığımda bugün güzel şeyler olacak diye başlayan, beni hayata bağlayan deli bir umudum var. Bugün olmadı mı olsun, yarın olur. Sen içine neşe katmadıkça sana neşe verebilecek hiçbir şey yoktur. Zenginlik dediğin huzurla aldığın nefes, iyilikten ayrılmayan iç ses, şükür edebildiğin sağlık, sana da çevrene de hayrı dokunan varlık, birlikte saatlerce susabildiğin bir eş, birlikte ağlayabildiğin bir dost. Seni aramayanın peşine düşme, bu sana zarar ve mahcubiyet getirir. Seni arayanı terk etme, bu iyiliği karşılıksız bırakmaktır. Günün birinde zengin bir adam kendisinden yardım isteyen fakir yoksul birine içi çöp dolu bir sepet verdi. Fakir adam sepeti aldı, gülümseyerek gitti. Çöpü bir yere boşalttı, yerine rengarenk çiçekler doldurdu. Zengin adama geri götürdü. Zengin adam şaşkınlıkla fakire baktı. İçini çöp doldurup verdiğim sepeti çiçek doldurarak geri getirdin. Nedenini söyler misin diye sordu. Fakir yine gülümseyerek cevap verdi. Herkes kalbindekini hediye eder. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Gayret etmeden nimet ele geçmez. Nitekim baba himmet, evlat gayret sözü meşhurdur. Yani himmet manevi yardım, samimiyetle gayret edenlere nasip olur. Gayret etmeden himmet ummak, tohum ekmeden mahsul beklemek gibi ham bir hayalden ibarettir.
Güzel huydur vazgeçmek, kadir kıymet bilmeyenden, samimiyeti çiğneyenden, menfaati için değişenden, kibirlenenden, böbürlenenden, önemsedikçe değersizleşenden. Güzel huydur vazgeçmek, kendini vazgeçilmez zannedenden. Karanlık aydınlıktan, yalan doğrudan kaçar. Güneş yalnız da olsa etrafına ışık saçar. Üzülme, doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle, kartallar yalnız uçar. Sadece niyet edin ve yolunuza devam edin. Kader niyete aşıktır. Çektiğin zahmet bir gün rahmet olur. Şems-i Tebrizi. Gerçek şu ki hayallerin Yusuf'un kuyusuna düşmüş olabilir. Ama unutma, Yusuf'u kuyudan çıkaran bir Allah var. Allah. Geçinmeye gönlü olan geçinir, anlaşmak isteyen orta yolu bulur. Telafi etmek isteyen eder, önemseyen gösterir. Kısacası ben böyleyim diye bir şey yok. Ben sana karşı böyleyim diye bir şey var. Ben Ömer Hançeri. E sürekli söylüyorum değil mi? Sevdiklerinizle sevgilerinizi paylaşın. Sabahleyin uyandığınızda aynanın karşısına geçin ve hayata gülümseyin, kendinize gülümseyin. En güzel sevgidir insan sevmek ama en başta lütfen kendinizi sevin. Kendisini sevmeyen bir insan toplumu sevemez. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler ederim. Güzel niyetleri, güzel dileklerle birleştirin. Sevginizi lütfen bizlerle paylaşın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de o güzel dostlarınızla paylaşırsanız bundan onur duyarım, şeref duyarım. Saygılarımla.